Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Darıca Bahçesi'ndeyiz.
Evet, bugün Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeyiz arkadaşlar. Yeni adıyla Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Mücahid bize ilk kez gördüğü hayvanları tanıtacak. Ne gördün Mücahid?
Ördek, zürafa, zebra.
Ama onlar ördek değil. Keklik galiba onlar. Evet, zürafaları gördü mesela burada. Zebraları gördü. Bunları bize biraz tanıtır mısın? Nasıl hayvanlar bunlar? Nerede yaşar? Ne yerler?
Afrika'da yaşarlar.
Evet. Başka özellikleri nedir?
Mesela Afrika'da yaşar.
Başka?
Başka?
Boyu çok.
Boynu çok uzundur.
Boyu çok uzundur boynu, değil mi? Komik hayvanlar değil mi Mücahid? Zebralar da var. Zebralar nasıldır?
Çizgilidir.
Hangi renktir çizgileri?
Siyah.
Ve siyah beyaz çizgilere sahiptir zebralar.
Beyaz.
Gel bakalım, devam edelim. Başka neler var burada biliyor musun?
Bilmiyorum.
Gezelim bakalım ha.
Timsah!
Timsah varmış ama daha göremedik timsahı. Zürafaların yanından geçelim. Diğer hayvanlara gidelim değil mi?
Evet. Arkadaşlar bak orada bir de deve kuşu var.
Evet, deve kuşu.
Var mı?
Kardeşine tanıt bakalım neler var burada?
Var mı? Zürafa.
Aşağıdaki ne mesela?
O.
Ne o?
Geyik.
O bir geyik.
Mesela şunda şu çizgi olanlar zebra.
Mücahid, zürafa ne kadar yakından gözüküyor baksana. Bak ne yapıyor, diline bak diline.
Oha.
Görüyor musun ağacı ne yapıyor?
Bak bu zürafa. Şu küçük olanlar ördek herhalde.
Ördek değil, kuş kuş. Normal kuş onlar, güvercin.
Kuş. Şu iki tanesi de şişman olanlar da deve kuşu.
Peki çizgililer?
Çizgilerde zebra.
Ne oldu Muaz? Ne o?
Bak.
Bah! Evet, nereye gidelim artık?
Bilmem timsah.
Zürafaları bayağı yakından gördün değil mi Mücahid? Ne oldu? Gel bakalım.
Bak zürafa ne kadar büyük. Gördün mü?
Mücahid, onlar ne?
Pelikan!
Ne gördün?
Pelikan!
Pelikanlar nasıl oluyordu? Biraz anlat bize.
Denizde yüzebilir bir ördek türüdür.
Ördek türüdür.
Ben bir tane tüy buldum.
Evet, tüyü varmış orada. Burada su olduğuna göre başka şeyler de olabilir ha.
Pelikan.
Evet. Kaç tane?
4 tane görüyorum.
Gidelim mi? Başka neler var bakalım mı?
Bakalım.
Hadi.
Mücahid.
Efendim.
Bak burada ne yazıyor, gel bakalım. Burada ne yazıyor? Okumaya çalış.
Gel gel.
Evet, bir tanesi gergedan. Diğeri ne yazıyor?
Ne ya?
Sırtlan.
Sıkman.
Şimdi burada bir hayvan var. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu bir panda türü.
Ben de
Evet. Hangi panda biliyor musun? Aa, leylekler ne kadar yakın.
Hangi?
Bak çok yakında leylek.
Aa, leylek.
Ne kadar yakın değil mi?
Hı.
Burunları ne kadar uzun değil mi?
Evet ama değil efendim.
Bir de bacakları uzun.
Hı.
Kızıl pandaya bakalım gel. Bu da kızıl pandaymış.
Nerede?
Göremedin mi?
Aa gördüm. Şu mu?
Evet, kızıl panda. Bir panda türüymüş demek ki bu.
Kızıl panda. Demek.
Gidelim mi gergedan ve sırtlana?
Evet.
Gel bakalım, bu taraftan gel. Gel böyle inelim. Bu arada bize bahset gergedan ve sırtlandan. Nerede yaşarlar? Nasıl hayvanlardır?
Gergedan hiç görmedim.
Vahşi midir ikisi de?
Değil mi?
Bence vahşidir.
Bak şimdi.
Tabii ki. Çok vahşidir hem de.
Gergedan mı? Öbürü kuştur mu?
Biraz uzak galiba. Aşağıda devam edeyim ben. Sesleri duyuyor musun? Onlar ne?
Leylek mi?
Hayır. Baş harfi farenin fığısı.
Pelikan.
Hayır, pelikan değil. Farenin fığısı. Sen sormuştun.
Flamingo.
Flamingo. Gel bakalım.
Evet, gergedanlar geldik.
Göster bize gergedanı.
Nerede?
Neredeymiş? Hint gergedanı. Ne kadar büyük Mücahit. Görebiliyor musun?
Tamam.
Ne kadar büyük bir gergedan.
Oha. Çok büyük.
Çok güçlü duruyor değil mi? Diğerleri ne peki?
Ceylan mı?
Onlar antilop. Kara antilopmuş.
Herhalde.
Gergedan çok büyük Mücahit.
Hangisi?
Çok güçlü duruyor değil mi?
Baba bir tane geldi babası.
Nerede?
Ceylan'ın
Hayır, gergedan değil ki onlar. Onlar antilop. Gergedanla aynı yerde yaşıyorlar ama.
saati yok babası.
Mücahit, gergedanların nesli tükeniyor biliyor musun? Az kaldı. Ben Afrika'da bile görememiştim. Burada gördüm, şaşırdım yani.
Neden?
Yazık ama sıcakta öyle bunu almış geziniyor. İyi ki çamuru var bak, çamuruyla oynuyor.
Ne? Tamam mı? Aa, gördüm.
Mücahit, antiloplar çok tatlı değil mi küçükler? Küçükleri görebiliyor musun?
Baban gergedanlarda mı tutunuyor?
Efendim?
Gergedanlarda mı tutunuyor?
Evet, dinozorlar gibi nesli tükeniyor gergedanların.
Neden?
Çok az var dünyada.
Değerli ziyaretçilerimiz, lütfen hayvanlara yiyecek vermeyiniz.
Onlara sahip çıkmalıyız.
Anlayışınız için teşekkür
Sahip mi?
Dinle.
ederiz.
Ne dedi anladın mı?
Neden?
Anlamadın mı ne dediğini?
Nereden buldum?
Lütfen yiyecek vermeyiniz dedi. Gergedan bize yaklaşıyor Mücahid.
Vah.
Ne kadar büyük.
Fotoğrafını çekseydim.
Efendim?
Fotoğrafını çekseydim.
Ben çekiyorum bak, gelişe bak Mücahid.
Bu ne gergedanın göremedim.
Gergedan'la konuşmak istesen ne derdin ona?
Konuşma.
Konuşabilseydin ne derdin gergedana?
Bilmem.
Neden?
Bilmem.
Bir şeyler söylemek istemez miydin? Nesli tükeniyor dinozorlar gibi.
Aha poposuna bak.
<laughs> Evet. Kuyruğu kısacık değil mi? Çok büyük Mücahid. Şimdi nereye gidelim oğlum?
Ne?
Sürüngenlere gidelim mi?
Sünger mi?
Evet.
Timsah'a giderim.
Hadi. Gergedan'ın çok yakınına geldik arkadaşlar. Oldukça büyük ve güçlü duruyor. Mücahid saldırabilir mi?
Herhalde.
Saldıracak bence. Yaklaşalım mı? Ne dersin?
Yaklaşalım.
Çok büyük.
Onu bir taşıtalım mı?
Hayır.
Güzel göz.
Gergedan sinirlendi.
Bu nasıl koşuyor? Nereden bildin?
Sinirli bir şekilde bize doğru koştu.
Bu şuradan atlayabilir ama şunlara.
Mücahid görüyor musun ya?
Baba.
Neler hissediyorsun Mücahid?
Atla. Ne?
Gergedan'ı çok yakından görüyorsun şu an. Neler hissediyorsun?
Hadi atlayalım. Kulaklarını hissediyorum.
Kulakları <laughs> Kulakları büyük.
Kokoşu.
<laughs> Evet.
Ben de bilmiyorum. Zaten öyle.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum.
Kafası ne kadar büyük Mücahid? Senden büyük kafası var.
Benden büyük mü? Hiç keşke üstüne binseydim.
Evet. Sadece kafası çok büyük.
Keşke üstüne binseydim.
Binebilir misin? Korkmaz mısın?
Gergedanlar korkusu.
Efendim?
Gergedanların dişleri mi var? Yok ya.
Korkmaz mısın yani?
Bilmem ki.
Bence korkmalısın.
Denemem lazım.
Gergedan çok ürkütücü bir hayvan. Komala, Samir. İsimleri Komala ve Samir'miş. Gergedan türleri ve boyları ile ilgili bir çizelge. Güzel. Papağan varmış burada.
Kapağından sonra.
Sürüngen evine geldik.
Ben
Evet, sırada sürüngen evi var. İşte burada sürüngen evi. Hadi bir de buraya girelim. Gir bakalım neler varmış.
Yılanlar var mı?
Gir bakalım, göreceğiz. Sağdan başlayalım.
Bu ne?
Bakıyorum. Boğa yılanıymış ama yok galiba içinde.
Altında bak.
Tebrik ediyorum seni, süper gördün.
Evet. Orada bir boğa yılanı.
Denizde var.
Suyun içinde mi? Deniz değil o. Gel bakalım başka neler var? Burada var. Bul bakalım hadi. Burada yok galiba. Diğerlerine geçelim gel.
Oha!
Bu da ne? İguana mı acaba?
Bilmem. Değişik. Değişik bir şey. Kertenkele mi ya? Anlayamadım, çok korkunç.
Nerede yazıyor bakalım. Burada yazmıyor ama bunlar iguana oğlum.
He?
Iguana. Iguana.
Iguana.
Evet.
Iguanodon.
Mücahid bu ne?
Yılan.
Hangi tür bir yılan?
Bilmem.
Piton yılanı. Tamam mı? Bu bir piton yılanı, tamam mı? Burada küçük bir yılan var galiba.
Ha şu.
Ama yılan değil o, başka bir şey. Boncuklu kertenkeleymiş o.
Bu kertenkele.
Evet, boncuklu kertenkele. Gel bakalım.
Ne?
Nereye geldik?
Timsah.
Evet, Nil timsahı. Orada seni bekliyorlar ikisi de. Göremedin mi?
Görmedim.
Görmek ister misin?
Görmem.
Hazır mısın? Hadi çık bakalım.
Nerede?
Göremedin mi?
Oha!
Gördün mü?
Gördüm.
Gözlerine bak, ne kadar komik gözüküyorlar.
Ne komik ya, çok korkunç.
Evet. Komik değil mi?
Komik değil.
Korkunç mu?
Korkunç bak.
Sen timsahlardan korkuyor musun?
Biraz korkuyorum.
Korkmuyordun, bana öyle söylemiştin.
Ne?
Gergedandan korkmuyorsun ama.
DG'den korkmuyorum. Timsahtan korkuyorum.
Yeşil anakonda. Anakonda gördün mü sen hiç?
Onu kon görmedim.
Gel görmek ister misin anakonda? Hoppa. Bu bir yeşil anakonda.
Ha.
Bu bir yeşil anakonda Mücahit. Tamam mı?
Yılan, bu yılan değil mi?
Yılan.
Değişik bir yılan.
Mücahit. Artık ben kapatayım, gezelim, tamam mı? Arkadaşlara bir hoşça kalın de.
Vermeye
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Biz gezmeye devam edeceğiz.